Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Malumunuzdur, kanala uzunca bir süredir video yüklemiyorum. Sebebi de İDATA'dan net bir bilgi alamamamız, konsolosluğun herhangi bir açıklama yapmaması ve dolayısıyla ortalıkta gezinen birçok asılsız, e, itibarı olmayan haberlerden kaynaklı olarak emin olmadığım, geçerliliğini kabul etmediğim hiçbir bilgiyi size paylaşmak istemediğim için ben de kanala video yüklemiyordum. Çünkü ben de araştırma halindeydim. Ben de sizlerin izlemiş olduğu yolları hali hazırda hala, e, izlediğim için, e, sizi de yanıltmak, kendim de yanlış bir yol izlemek istemediğim için bekledim bugüne kadar. İsterseniz hiç vakit kaybetmeyelim. Şu an durum nedir? Onları bir gözden geçirelim. Malumunuzdur, Mart ve Nisan aylarında randevusu iptal edilen binlerce arkadaşımız sıra bekliyordu. Haziran ve Temmuz ayı içerisinde konsolosluklardaki çalışanlar arkadaşlarımızı arayarak belli gün ve belli saatlerde randevu vermeye başlamışlardı. E, tabii ki randevu aldık, hemen gittik evrakları verdik, e, Almanya'ya gidiyoruz, vizemiz çıktı demiyorlar. Çünkü, e, Mart ayında randevusu iptal edilip de Haziran'da konsolosluğa evrağını veren arkadaşlarımız şu an hali hazırda iki aydır hala vizelerinin onaylanmasını bekliyorlar. Biz Haziran'da, e, kursunu bitirmiş, A bir sertifikasını almış insanlar olarak da ne zaman başvuracağız, ne yapacağız, ne edeceğiz gibi kafamızda binlerce soru işareti vardı. Ağustos'un on yedisinde, yani bu ayın on yedisinde, e, Alman konsolosluğu bir açıklama yaptı. Bunu kendi resmi web sitesinde de ke-, e, girip okuyabilirsiniz. Şöyle bir şey var. Tırcı vizesi, transit geçiş vizesi, Schengen vizesi ve ulusal vize vermeye tekrardan başladık gibi bir açıklamaları vardı. Tabii bunu gören arkadaşlarımız hemen İDATA'dan randevu koparabilmek için saatlerce telefonda beklediler ki ben de aynı şekilde, e, tam bir buçuk saat telefonda bekledikten sonra önümde beş kişi kalmıştı. Hat düşmüştü gibi birçok problem var. Kendi içimden işte sayıp sövdüğüm falan, kızdığım. Ama daha sonra fark ettim ki kendi resmi internet sitelerinden de aynı başvuruyu yapabiliyoruz. Online olarak başvuru yapabiliyorsunuz. Size ufak tefek birkaç soru sorar, işte ulusal vizeyi niçin istiyorsunuz? Aile birleşimi midir? Efendime söyleyeyim çocuk ziyareti midir? A-, ailenizi ziyaret etmek için mi istiyorsunuz falan gibi birkaç ufak sorudan sonra kredi kartıyla altmış dokuz lira İDATA'nın ücretini ödedikten sonra hemen size bir mail düşüyor. Evrak listesi, e, evrak listesinin olduğu ve size geçici bir P N R numarası veriyorlar. Onunla beraber bekleyeceksiniz diyor. on on beş gün içerisinde size gerçek konsolosluk randevunuzu bildireceğiz. Bu göndermiş olduğumuz P N R numarası da devre dışı kalmış olacak. Yeni bir P N R numarası vereceğiz size gibi bir açıklamalı mail gönderiyorlar. Daha sonra öğrendiğim kadarıyla on on beş gün içerisinde mailde de belirttikleri gibi size gerçekten bir konsolosluk randevu tarihi veriliyor ve evraklarınızı o zamana kadar hazırlayıp o saat ve o gün Orada olarak içeriye giriyorsunuz ama şunu öğrendim. Son zamanlarda insanların gitmemesi için ellerinden geleni yapıyorlarmış. Birçok arkadaşla konuştum. Randevusu olup da giden, içeride görüşme yapan, evraklarını daha önce vermiş ama eksik evrağa düşmüş arkadaşlarımız vesaire çok insanla konuştum ki hali hazırda hala YouTube'dan benimle iletişime geçen arkadaşlarla bile görüşmeye devam ediyoruz. Ne gibi sorunlar mesela diyecek olursanız da şunu söyleyebilirim ki inciğine cinciğine kadar incelemeye başlamışlar. İşte eşiniz sizden dört yaş, beş yaş büyük veya on yaş büyük, neden evleniyorsunuz? İşte onun ikinci evliliğiymiş, sizin ilk evliliğiniz, neden böyle bir şeye kalkışıyorsunuz? İşte gittiğiniz zaman orada çok mu rahat edeceksiniz, neye güveniyorsunuz gibi gerçekten insanları bezdirici, yıpratıcı, onları üzücü şeylerden bahsediyorlarmış. Daha sonra A bir sertifikasını almış, o sınava girmiş, onu başarmış, kendini tanıtmayı öğrenmiş bir insana kalkıp da orada saçma sapan dört beş tane soru soruyorlarmış anlayamayacağı şekilde. Ama şu bir gerçek, her, e, mülakatın sonunda muhakkak havanın durumu nedir, üzerinizdeki tişörtün rengi nedir gibi birkaç standart soruyu da soruyorlar. Onları da her zaman aklınızda bulunsun. Yani havanın durumu nedir, hava sıcaklığı demiyor işte. Havanın durumu nedir diyor. Üzerinizdeki tişörtün rengi nedir diye muhakkak soruyorlar. Bu klişe olmuş artık, e, bir soru kalıbı onlar için ki aynı A bir sertifika sınavında konuşma bölümünde kendinizi tanıtma kısmı gibi işte My name is Özgür Kara, ich bin bilmem ne falan gibisi. <laughs> Ee, bunun gibi klişe olmuş birkaç soru soruyorlar. Bunları kesinlikle unutmayın. Ee, tazeledikten sonra gidin oraya. Ee, ben geçenlerde, geçenlerde dediğimde bundan üç dört gün önce İDATA'nın resmi web sitesi üzerinden başvurumu yaptım. Bana hemen bir evrak listesi geldi. İşte şunları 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 hazırlayacaksınız. Eşiniz Alman vatandaşı ise şu evraklar, e, eşiniz başka bir ülkenin vatandaşı ise bu evraklar gibisine. Onları hazırladılar. İşte o al kesmiş oldukları altmış dokuz liranın faturasını falan gönderdiler ve bir P N R numarası gönderdiler. Onun ara sıra gidip kontrol edebilirsiniz gibi. Daha sonra bu on on beş gün içerisinde size gerçek bir randevu tarihi belirlenecektir diyor. Yani başvuruyu yapıyorsunuz, on beş gün içerisinde size bir randevu tarihi veriyorlar. Onu aldınız diyelim. on beş gün sonra bir randevu tarihi daha veriyorlar. Ortalama bir ayda öyle bekletiyorlar. Yani kırk beş elli gün gibi, yani iki aya yakın bir süre sadece konsolosluğa gidebilmek için bekliyorsunuz. Ondan sonra ortalama üç ay gibi bir sürede, iki buçuk üç ay gibi bir sürede, çünkü iki buçuk ayı geçmiş arkadaşlarımın hala vize alamayanlar var arkadaşlarımın içerisinde. Ortalama beş ay gibi bir süre demektir. Bu yani iki bin yirmiyi, e, Türkiye'de geçireceksiniz demektir. Bu konuyla alakalı detaylı bilgisi olan arkadaşlarımın işte daha yeni ben, e, konsolosluğa gittim ya da konsolosluk randevumu aldım diyen arkadaşlarım da yorum kısmında kendilerini belirtirse işte hani, e, iletişime geçelim, konuşalım, edelim, durum nedir ne değildir. Birbirimize faydalı olalım, birbirimize yardımcı olalım ki bu kanalı açmamdaki en büyük amaç da benim zaten bildiklerimi aktarabilmek, bilmeyenlere bir şeyler öğretebilmek, faydalı olabilmekti. Bunun için de, e, Instagram'dan bile birçok arkadaşımızla sürekli aktif olarak görüşüp konuşuyoruz.
E, durum nedir, ne değildir, bir bilgi var mı, e, ne oldu, ne bitti gibi sürekli aktif olarak birbirimizle irtibattayız. Bu şekilde e, yorum kısmında belirtirseniz siz de elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmayı tabii ki isteriz. Bir sonraki videoda e, konsolosluğun bana göndermiş olduğu evrak listesiyle alakalı detaylı bilgileri vereceğim. Yani iki bin yirmide ulusal vizeyle Almanya'ya gitmek isteyen kişilerin hangi evrakları hazırlaması gerekiyor ve ne istiyorlar bizden, ne yapmamızı istiyorlar gibi detaylı bir e, video çekeceğim. Onu da kaçırmayın derim. Şimdilik kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.